Sevgili oğlaklar, bir bakalım Ekim ayında sizleri neler bekliyormuş. Bu videonun şöyle bir özelliği olacak. Barındırdığı açılar sebebiyle, tutulmalar sebebiyle şu an anlatıyor olacağım bu bilgiler aslında Aralık ayına kadarki öngörüleri öğrenmeni sağlayacak. Dolayısıyla bu videoyu lütfen her zaman görebileceğin bir yere kaydedebilirsin ya da bir yerde paylaşabilirsin. Sevgili oğlaklar, Merkür Neptün sert açısıyla Ekim ayına başlıyoruz. Özellikle 1-4 Ekim arasında iletişim konularına, cihazlarla ilgili konulara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Suyla çalışan konulara, suyla çalışan cihazlarımıza da ayrıca dikkat etmemiz gerekiyor. Cihazlara su dökülmesiyle de alakalı sorunlar olabilir. Sularla alakalı ayrıca da bazı sıkıntılı süreçler söz konusu olabilir. İletişim aksaklıkları çok beklenilen bir süreç olduğunu bu tarihlerde bilmenizi istiyorum. Ona göre bu tarihlerde bir evraksal, eğitimsel, ilişkisel ya da böyle anlaşmayla alakalı gündeminiz varsa çok çok dikkat ederek o adımları atmanızda fayda var. Doğru anlaşılıp anlaşılmadığınıza dair çok net olmak zorundayız bu süreçte. Yanılmalara açık olacağız. Şimdi özellik buraya kadarki bu bilgi hepimiz için, tüm burçlar için geçerli bir durum. Ama sizin haritanızda ayrıca Merkür Neptün sert açısı sizin dünyanızda sosyal medya, iletişim araçları, trafik alanları, yolculuklar, seyahatler alanını göstermektedir. Bazı arkadaşlarınızla alakalı yanlış anlama, yanlış anlaşılmalar, hukuksal süreçlerinizle alakalı yanlışlıkların söz konusu oldu. Sağlıkla ilgili de yanlış tedavi ya da yanlış gündemler söz konusu olabilir. Ayrıca bu süreçte eğer bir tedavi gündeminiz varsa hemen karar aldırmayın ya da almayın. Bir hekime daha başvurmakta fayda olduğunu bilmenizi istiyorum. Bu süreçte hukuksal davalarınızla alakalı birileriyle anlaşarak bir şeyler yapıyorsanız yarı yolda kalma ihtimaline karşı lütfen ayrıca önlem almanızı diliyorum. 5 Ekim'den sonra Merkür artık Terazi burcuna yerleşiyor. 22 Ekim'e kadar. Özellikle burası sizin için kariyer alanınızda pozitif yönde destekler atacak. Etiket, eğitimler alanında destek atacak. Bazı yükselişler yaşamanıza destek atacak. Sadece 18 Ekim'de özellikle 2 gün öncesi 2 gün sonrası burada çok büyük bir tartışma söz konusu olabilir. Tartışmalara, kavgalara, gerginliklere lütfen dikkat edin. Birileriyle uzlaşmaya gitmeye dahi çalışmayın. O uzlaşmanın sonu gelmeyecek, çözümü olmayacak. İsterseniz bir deneyin. Tavsiyem yine de bir şey yapmak zorundaysanız olması gerektiği kadar yapın, hemen kenara çekin.
Birilerine mesajla iletişimle ne ise artık. Zaten had bildirmeye hiç kalkışmayın. Ama bir tartışmak, bir böyle tartışmak demeyelim ama bir şey de söylemek zorundasınız. Söyle, kaç oradan lütfen. Lütfen 18 Ekim civarını iyi incelemeni tavsiye ediyorum. Sonra Venüs Başak Burcu'na yerleşiyor. Yerleşir yerleşmez Satürn'den sert açılacak. 9 Ekim ile 16 Ekim arasında Satürn'den sert açı alan Venüs bize kısıtlamalar getirecek. Özellikle konfor alanı, ilişkiler alanıyla alakalı daralmalar, bazı taşın altına elini koymak durumunda kalmak, parasal anlamda kısıtlandığını hissetmekle ilgili bazı durumlar yaşayabilirsin. İlişkilerini tam istediğin gibi yaşayamadığını fark edebilirsin. Buraya kadar okey. Fakat özellikle oğlaklar için bu sert açı sizin dünyanızda baktığım zaman eğitim alanı, trafik alanı, bazı arkadaşlarla ilgili alan, hukuksal alanlarla ilgili kısıtlanma verebilir. Buradaki Venüs-Satürn açısı bazen bir alım satım yapman gerekiyordur ya da yapmayı çok istiyorsundur ama başka bir şeyi kısıtlamak durumunda kalıyorsundur. Ya da işte bir yola çıkıyorsundur, zaman darlığı yaşıyorsundur. Ya da araçla ilgili kısıtlanma yaşıyorsundur. Ya da bir arkadaşınla yol ayrımına gidecek kadar resleşmelere sebebiyet verebilir. Ya da hukuksal bir konun varsa kımıldayamamak. Yani senin üstünde birinin senin üstüne bir baskı kurması gündemini yaşayabilirsin. Bunun şöyle bir güzel yanı var. Satürn önce bir tokatlar, sonra çok güzel bir ödül verir. Belli ki burada bir kısıtlanmak zorundasın. Hiç Satürn'e bu duruma maruz kalmadan sen taşın altına elini koy bu tarihlerde. Baktın hangi alanda zorlanıyorsun? Demek ki o alanda bir şey yapman bekleniyor. Bir orada bir daha sorumluluk sahibi, daha bilinçli hareket etmen gerekiyor demek ki. Bunu bu şekilde yaptığın zaman çok güzel bu alanda çok önemli bir ödül seni beklediğini bilmeni istiyorum. Mars Akrep Burcu'na yerleşiyor. 12 Ekim'den itibaren Ekim ayı sonuna kadar. Mars Akrep Burcu'na senin hedeflerin alanına, dostluklar alanına geliyor. Burada güçlenmek, güçleneceğini göstermektedir. Fakat haritanın tepesindeki bu Mars dolaşırken biraz senin gergin olmanı, bazı arkadaşlarla sürtüşmene, bazı arkadaşlıklarına yol verebilecek kadar cesaretli olmanı sağlayacaktır. Karşıdan aşk ve çocuk alanlarına baktığı için bu süreçte Çocuk sahibi olmak, işte kürtaj gibi, çocuk düşürme gibi çok dikkatli ol lütfen. Ya da tedaviyle çocuk sahibi olmakla ilgili gündeme destek atabilir. Aşk hayatında sürtüşmelere sebep olabilir. Kendini daha özgür yaşamak istiyorsundur ama bunun için çok mücadele etmen gerektiğinin farkındasındır. Yine bu süreçte efor, fiziksel eforunu sarf edebileceğin spor gibi faaliyetler çok iyi gelecektir. Bilmeni istiyorum. Ve 20 Ekim'de Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Bu aslında şu anlama gelmektedir. Zihninden geçen bir şeyin can bulması anlamına gelmektedir. Lütfen o gün dileklerin kabulü olabilecek nitelikte sistem bize destek atıyor olacak ve aklından geçenlere lütfen çok dikkat et. Ve lütfen bana hatırlatın, Instagram sayfamda bununla alakalı esma paylaşımları yapmak istiyorum. Lütfen hatırlatalım birbirimize. Ve 14 Ekim'de Merkür'ün Şiron'la sert açısı var. Bu normal şartlarda sıkıntılıdır, problemlidir. Ama şöyle söylemek istiyorum. Yaralı olduğun bir konuyla yüzleşeceksin. Ve zayıf yönünü görmeni sağlayacak. Buna ilk etapta problemle karşılaşmak insan evladıyızdır. Bizi birazcık incitir, hassasiyet verir ve kendimizi kötü hissederiz. Ama şu açıdan bakmanı istiyorum. Evet, benim böyle bir sorunum var. Evet, benim böyle bir zorlanmam var ve bunun üstesinden gelmem gerekiyor diyerek baktığın zaman bu konuyu aşabileceğin anlamına gelmektedir. Özellikle terazi koç aksında olacağı için sevgili koç, sevgili oğlaklar, sizin için kariyer, aile, statü, gayrimenkul konuları, yuva konuları bir duruşunuz olacak, bir duruş sergileyeceksiniz. Kendinizi daha böyle güçsüz zannettiğiniz ama o kadar da güçlendiğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Sağlıkla ilgili de baş bölgesi, böbrekler, bağırsak sistemi ve işitme ile alakalı alanlarımızda eller parmaklarla ilgili alan hassas olacağını söylemek istiyorum. Ve Merkür artık 22 Ekim'den sonra Akrep Burcu'na yerleşiyor Ekim ayının sonuna kadar. Bu da sizin için sevgili yaylar, hedefleriniz alanına, çevrenizle ilgili alana pozitif yönde destek atacak. Arkadaş çevrenizde çoğalmalar olabilir. İlişkilerle ilgili alanda destek anlamına gelebilir. Eğitimler, evraksal konularla ilgili pozitif yönde destekler olabilir. Bu arada çok önemli bir haberim var sevgili oğlaklar. 24 Eylül'de Astroloji Temel Seviye sınıfım açılıyor. Astroloji severlere duyurulur.
Hayatına astrolojiyi almak istersen mesleki olarak da alabilirsin ya da hobi olarak da alabilirsin. Benimle birlikte bu yolculukta yer almak istersen, ki ben öğrencilerime çok şanslı gelirim. Çünkü benim kendi doğum haritam bunu vaat ediyor. Ve şimdiye kadar da hep öyle olmuştur. Hayatlarında çok güzel değişimler yaşamışlardır, yaşıyorlar. Ve sen de benimle birlikte bu yolculukta yer almak istersen, artık kendi doğum haritana bakabilmek, günlük astroloji yorumlarını anlayabilmek ve yorumlayabilmek istiyorsan hemen sınıfımıza dahil olabilirsin. Aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak detaylı bilgi alabilirsin. Sevgili oğlaklar, özellikle 25 Ekim ile 30 Ekim arasında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada <coughs> çok özür diliyorum. <coughs> Merkür'ün Jüpiter'le sert açısı var ve bu bizim için aşk, çocuklar ve hedefler alanında bazı zorlanmalar sebep olabilir ve bazı arkadaşları hayatından çıkartmak, buradaki bazı insanlarla yol ayrımına girebilmek ya da buralarda biraz gerginlikler ve o gerginliklerin büyüyerek çoğalması, senin haksızlığa uğraman ve iletişim aksaklıkları söz konusu olabilir. Hukuksal ve evraksal konular, sosyal medya ve yatırımlarla ilgili alanlarda bazı sorunlar söz konusu olabilir. Lütfen çok dikkat etmeni öneriyorum. Şimdi 14 Ekim ve 28 Ekim'de iki tane tutulmamız var. 14 Ekim'de güneş tutulması, yeni bir sayfa açılacak. 28 Ekim'de bir ay tutulması, var olan bir konuyla ilgili artık karar vereceksin. Ben bu iki tutulmayla ilgili ayrıca iki video, önemli ayrı ayrı videolar çekeceğim. Onlar çok detaylı bir video olması gerekiyor. Bu videonun çok daha uzamaması için onları anlatamayacağım. Ama yine de şunu söylemek istiyorum. 14 Ekim'deki Terazi burcuna gerçekleşen bu tutulma senin haritanın tepesinde gerçekleşiyor. Kariyer, statü, duruşunla ilgili artık bir yeni sayfa açacaksın. Ev, aile, yuva, gayrimenkul alanınla ilgili önemli bir geçiş aşaması yaşayacaksın. Bir plütonik bir tutulma olduğu için sanki bir şey dirsek atacaksın, bir güç gösterisi yapacaksın ve kimse bana bunu yapamaz diyerek bir eyleme geçeceksin. Daha detayını da anlatacağım inşallah. O videolarımı da takip edebilmen için hemen kanalıma abone olarak o videolarımdan haberdar olmanı sağlayabilirsin. 28 Ekim'de ay tutulması gerçekleşecek. Var olan bir konu neticeye kavuşacak. Bu da senin hanende aşk, sevgili, hobilerin, ek kazançların, çocuklarla ilgili konuların, hedeflerin alanında tamam diyeceksin. Artık ben bunun böyle olmasını istiyorum dediğin Ama içindeki o bazı asteroidler ne şekilde yapacağını gösterecek. Bunları da diğer videomda inşallah anlatacağım senin için. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana tatlı küçük bir destek atmış olursa şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Senin o güzel yorumlarını Instagram hikayemde paylaştığımı bilmeni istiyorum. Öpüyorum seni. Bay bay.